altmış birinci soru. yirmi soruluk deneme sınavındaki sorulara verilen doğru ve yanlış yanıtlara karşılık alınan puanlar tabloda gösterilmiştir diyor. Ee, bize ne diyor? Arda diyor tabloda verilen her aralıktan en az bir yanlış yanıt vermiştir diyor. <clears throat> Yanlış sayısı yedi olduğuna göre en az kaç puan, e, almıştır diyor. Şimdi, e, deneme sınavından en az puan alması için, e, yanlışlarda kaybettiği puanların fazla olması gerekiyor. Şimdi bir kere bir, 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 bir yanlışımız var ama dört yanlış, üç yanlış daha nereye ilave edelim? Buraya ilave edelim değil mi? dört yanlışı burada olsun. O zaman şöyledir. Buradaki doğru sayımız, e, beş soru var. bir tanedir. E, burada dört tanedir değil mi? Burada nedir? Burada baktığımızda, e, yine bir, yine dört. Burada da yine kaç olacak? E, dört olacak. Tekrar, e, şöyle yapalım buradan. bir çarpı ikiden nedir? ikidir. dört çarpı eksi üçten ne yapar? Eksi on iki yapar. Buradan eksi on puanı gelir. Buradan dört çarpı üçten on iki, eksi birden artı on bir puanımız gelir. E, buradan dört çarpı dört on altı, eksi birden buradan on beş puanımız gelir değil mi? Artı on beşimiz geldi. E, buradan ise dört kere beş yirmi. E, diğerinden ne gelir peki? Eksi iki gelecek. Buradan da ne yaptı? Artı on sekiz yaptı. Buradan bakın otuz üç yapıyor değil mi? E, buradan da artı bir, buradan otuz dört yapıyor. Peki şöyle düşünsek. Şimdi, e, yanlış sayısı ne kadar fazlaysa, e, doğru sayısı o kadar azalacak. Ama buradaki doğrular fazla. O zaman bir de şöyle düşünelim. E, üçü buraya verelim. üçü buraya verelim. Yani dört doğrumuz burada olsun. bir doğrumuz burada. dört yanlış, bir yanlış, bir yanlış, bir yanlış. Buradaki puanları hesaplayalım. E, dört kere iki sekiz. E, üç çıktığında buradan beş puan gelir. dört kere üç on iki. bir çıktığında on bir. dört kere dört on altı. E, bir çıktığında on beş gelir. Buradan bir kere beş beş. E, eksi sekizden eksi üç de buradan gelir. Şu on iki yapıyor. on iki, e, on bir daha yirmi üç, beş daha yirmi sekiz. Tabii, e, bunlardan en azını soruyordu. En az kaç puandır? yirmi sekiz puandır. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.